Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jetali. Şimdi bu videomuzda e, bir toplam kaç gün oldu? altı yedi gün oldu. Yaklaşık bir haftadır kayıp Narin'den bahsedeceğiz. Diyarbakır'da biliyorsunuz sekiz yaşlarında bir e, kızımız Narin kayboldu. Kayboldu. Ee, annesi bile gözaltına alınmış, amcası gözaltına alınmış, amcası telefon kayıtlarını silmiş, geçmişini silmiş falan filan. Dolayısıyla e, ne diyelim, akrabaları biraz şüpheli. Akrabaları biraz şüpheli ve benim bakımlarıma göre, tabii ki yine Allah bilir diyoruz, çok kesin değildir. E, Allah bilir diyorum. Hatırlarsanız ben e, dağcılar sağ yaşıyor demiştim. Sonradan işte dağcılar kaybolmuştu. Burada Kartepe'de kaybolmuşlardı. Sonradan ölü bulundular ama e, mesela ben baktığımda yaşıyor olurlar. Sonra bir süre sonra e, dayanamazlar, ölürler falan. E, suyun içine, dereye düşmüşlerdi falan, bir şeyler olmuştu hatırlarsanız. E, ben insanlara umut falan filan e, vermiyorum veya kesin bir şey, net bir şey demiyorum. Öngörü adı üstünde gelecekle ilgili veya şimdiki zamanla ilgili tahmini açıklamaların adıdır öngörü. E, burada evimde bomba arama için sahte bir e, ne diyelim, trollerin arasında polis olduğu için onu e, öyle söylüyorum. Sahte e, bir ihbar yapıp veya yaptırıp birilerine e, evimi basan e, otuz tane polis e, söz konusuydu. Define işi için bomba imalatını yaptığımı ima ettiler. Aradılar evimi gecenin iki buçuğunda, olay yeri inceleme geldi. Hiçbir şey bulunamamıştı. O polislere de demiştim, AK Parti birçok belediyeyi kaybedecek demiştim. Elindeki belediyeleri de kaybedecek demiştim. Ve benim öngörüm tuttu. Dolayısıyla e, birçok öngörüm tutuyor. Ama hepsi tutmuyor. Tabii ki bu Narin e, kızımıza baktım, maalesef Narin kızımız öldürülmüş gözüküyor. Öldürülmüşten öte kazayla e, ölmüş o. Yani bir çeşit bir kaza olmuş. Mesela diyelim ki çocuklarla oynarken veya işte büyük yanında yürüyor. Yürürken uçurumdan düşme gibi veya işte e, gölete düşme gibi veya bir ne diyeyim e, dereye düşme gibi falan o tarz bir şey olmuş. Bir olay olmuş. Kazayla ölmüş bu Narin ve gömülmüş gözüküyor. Ama tabii ki buna kesin net bir şey diyemem. Belki de sağdır. İnşallah sağ olsun. Yani ama e, akrabaları biri tarafından bir nevi kaza olmuş olay. Ve şimdi mesela amcası işte birileriyle konuşmuş falan filan. E, geçmişini silmiş telefonun. Hani bir e, cleaner programı var ya, geçmişi silme programı. O programla her şeyi silmiş amcası. E, amcası belki öldürüleni tanıyor olabilir ama amcası öldürmedi onu. Onu benim gördüğüm amcası değil. İşte annesi bile gözaltına alınmış. Annesi de değil. E, yani bir, bir olay olmuş burada. Ama annesi bilmiyordur. Yani e, onun öldüğünü falan bilmiyordur. E, yani ne diyelim, birinci değil de e, ikinci derecede akrabaları tarafından bir kaza olayında Narin ölmüş ve gömülmüş. İşte maksat uğraşmamak için falan. Bu sefer ama bütün Türkiye seferber oluyor. E, bu Narin'e benzer bir olay olmuştu hatırlarsanız. O kız çocuğu da ölü bulunmuştu yanlış hatırlamıyorsam. E, bir kız çocuğu vardı aynı Narin yaşlarında ölü bulunmuştu. Dolayısıyla bu Narin de, ama benim gördüğüm kaza var işin içinde. Yani bilerek öldürme yok. Bilerek öldürme, cinayet yok. Cinayet yok işin içinde. E, tecavüz de yok. Narin e, kazayla ölmüş. Ve kazayla öldükten sonra kişi başı belaya girmesin diye, hani ne yaparlar, bir insanı öldürürler, işte başı belaya girmesin diye onu doğrarlar falan filan, bir şekilde çıkar ortaya. Veya işte beton atarlar üstüne, cesedin üstüne falan. O bir şekilde çıkar ortaya. Aynı onun gibi bir şey bu. Onun gibi bir şey. Benzer bir olay ve Narin gömülmüş maalesef. E, dolayısıyla tamam, jandarma eşyalarını bulmuş falan filan, e, suyla muhabbetler, işte annesi bile gözaltına alınmış, çapraz sorguya girmişler falan. Ama var yani bir şey. Var. Var, gizlenen bir şey var. Ama annesi biliyor mu? E, Narin'in e, kazayla da olsa öldüğünü annesi biliyor mu? Hayır, annesi bilmiyor. Yani e, yakın anne baba gibi akrabaları tarafından değil de ikinci derecede akrabaları tarafından kazaya uğramış, kazayla ölmüş ve bu gizleniyor. Benim gördüğüm bu. Tabii ki Allah bilir. E, bizler geleceği veya şimdiki zamanı veya geçmişi Allah bildirse bilebiliriz. Öngörüdür. E, çok fazla ileri seviye ilim sahibi değilim ben. Ama benim gördüğüm bu. İşte biraz daha şimdi canlı yayına da gireceğiz. Canlı yayında herkesi beklerim. E, bu videoyu hemen yayınlayacağım. Ondan sonra canlı yayına geçeceğim. Yani e, Narin maalesef ölmüş. Ölmüş. Çapraz sorguda falan filan bir şekilde birileri ötecek. E, çıkacak ortaya. Ve Narin'in e, Mezar olmayan gömdükleri yeri gösterecekler falan. Ama e, akraba gözüküyor. Akraba gözüküyor. Ve kazayla öldü gözüküyor. Benim gördüğüm bu. Kaza. Yani kazayla, ölüm kazayla olmuş. Ve e, işte kişi başının belaya girmesin diye kazayla e, öldüğünü de söylememeye çalışıyorlar. Ve annesi de kazayla öldüğünü bilmiyor. Kayıp zannediyor. Oysa Narin e, kazaya kurban gitmiş ve e, cesedi e, gömülmüş gözüküyor. Bilemiyorum. Tabii ki olay tamamen farklı çıkabilir ama Narin'in e, ölmüş olabileceği büyük ihtimal e, gerçektir. E, bakacağız, göreceğiz önümüzdeki zamanlarda. Maalesef olay bundan ibaret. E, daha önceden e, dağcılar yaşıyor diyordum. Ölü bulundular ama ben yaşıyor dedikten günler sonra ölü bulundular. Ben yaşıyor dediğimde yaş- yaşıyorlarsa bilemezsiniz tabii ki. E, bu da böyle bir şey. E, ve Narin e, kayıp falan değil, e, kazaya kurban gitmiş gibi gözüküyor ve kazayı saklıyorlar. Ve e, anne baba gibi değil, ikinci derecede akraba. Yani mesela aslında teyze e, birinci derecede akrabadır. Anne yarısıdır, hala, amca falan. Ama aslında sonuçta aile gibi değildir yani. Yani direkt değilse de en direkt ikinci akraba olmuş oluyor. Üçüncü derecede akraba uzak akraba. Dördüncü, beşinci derecede hepten uzak akraba oluyor. Bu e, ikinci, üçüncü derece gibi. Yani bir e, diyelim ki oyun oynarken ölmüş Narin. Kazaya düşmüş, bir şeyler olmuş falan filan. E, ve e, yanında olan kişiler başına başı belaya girmesin diye bunu gizliyor, gömdüler çünkü kızı. Olay bu. Bunun bu tarz bir şey var. Bu tarz bir şey var. Bu olaya, e, olayın yanında olduğu kişi kendi mi sebep olmuş? Ya kendi de değil. Yani Narin bir nevi kendi kendini öldürmüş kazayla. Kazayla kendi kendini öldürmüş ama başı belaya girmesin diye bunu gizliyor birileri. E, ikinci derecede akraba mı? Üçüncü derecede akraba. Evet, üçüncü derecede akraba. Yani bunun e, işte amcası falan değil de mesela amcası ikinci derecede akraba oluyor. En yakını, baba yarısı falan derler. Mesela amcasının oğlu, halasının oğlu, işte halasının kızı gibi. E, mesela Narin'i götürüyor işte bir yere. İşte diyelim ki hayvan otlatıyorlar. Hayvan otlatırken Narin düşüyor bir uçurumdan, ölüyor. O da başı belaya girmesin diye gömüyor. O tarz bir olay. O tarz bir olay. E, bakalım göreceğiz. E, ne diyelim. E, sonuçta günahsız olduğu için Allah rahmet eylesin demeye bile gerek yok. E, çocuk olduğu için. Bilemiyorum. E, ne diyelim. Ailesinin başı sağ olsun diyelim.
E, yine de usulen Allah rahmet eylesin diyelim. Allah e, en yakınlarına sabırlar versin diyelim. E, kazayla insanlar ölüyor maalesef. Ölmeye de devam edecek. Bu da bir gerçek. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın ve çocuklarınızı daima, küçük çocukları hep göz hapsinde tutun. Yani e, kazaya kurban gitmesinler, cinayete kurban gitmesinler, tecavüz edilmesin, şey yapılsın. Yani çocuğu, sen çocuğu doğurduysan çocuğu yedi yirmi dört takip edeceksin. Yani çocuk suçlu gibidir. Suçluyu ne yaparsın? Polis ne yapar? Devamlı takip eder. Göz hapsine alır falan filan bilmem ne. Ee, bunun gibi olacak yani. Çocuğu devamlı yedi yirmi dört takip edeceksin. Ve unutmayın. E, kaderler, e, Allah ne diyor? Ben kaderi insanların çabasına göre yaratırım. Bu ne demek? Yani siz çabalayın ki Allah size güzel kader yazsın. Şimdi sen e, Narin işte sokakta oynuyor. Sokakta oynuyorsa camdan bakacaksın ona. Oynuyor da bakalım başına bir şey geliyor mu? Ya sekiz yaşında çocuk, kocaman çocuk, bir şey olmaz. Bir şey olmaz değil işte. Düşebilir. Ve sen ben de düşebiliriz yani. Ben ayaklarım ağrıyordu, ayıptır söylemesi. Senelerdir ayaklarım ağrıyordu. İş yerinde bir kaza yaptım, bir düştüm. Lan ayaklarımın ağrısı gitti. <laughs> Yani bazen de insana kötü olaylar iyi şeylere sebep olabiliyor. Ben ayaklarımın üstüne düştüm, zıplamak zorunda kaldım. İyice kafa üstü düşmeyeyim diye. Ayaklarımın üstüne yüksekten ayaklarımın üstüne düştüm. Ayaklarımın ağrıyordu, ayaklarımın ağrısı gitti. yüzde doksanın üzerinde gitti yani. Çok hafiften. Çok hafif ağrılarım kaldı. Yani bazen de kötü olaylar iyi şeylere sebep olabiliyor. Ama burada e, Narin ölmüş gözüküyor maalesef ve gömülmüş gözüküyor. Ve cinayet işin içinde yok. Kaza var. Bir kaza olayı var. Bilemiyorum nedir ne değildir. E, yetkililere duyurulur. E, bazen e, bana danışan savcılar falan da oluyor. Tabii ki kimliğini söyleyemem. E, ne diyelim? Buradan öyle söylüyorum. E, danışanların arasında işte polisler, ordu mensupları falan filan da oluyor. Dönem dönem. Her türlüsü oluyor. Şimdi bu olayla ilgili kimse danışmadı bana ama benim gördüğüm bu. Yani işin içinde cinayet yok, kaza var ve kazada da Narin ölmüş ve Narin kazadan da kendisi sorumlu. Ama e, dolaylı olarak kim sorumlu? Anne baba sorumlu. Niye bırakıyor? Sen uzun süre haber alamıyorsun. Niye peşinden koşmuyorsun? Yani illa kaybolması mı gerekiyor çocuğun peşinden koşmak için? Yani bir çocuğu bir yere kalabalığa bile götürsen yani sonuçta kaybolabilir. Tutacaksın elinden en güzel. Gerekirse eline kelepçeleyeceksin yani. Bağlayacaksın eline. Sen nereye, o oraya olacak. Dolayısıyla özellikle böyle on beş on altı yaşından, hatta şimdi on beş yaşında çocuklar bile sıkıntı. Kaçırılırlar bilmem, tecavüze uğrarlar bilmem ne yaparlar. Yani bir kişi erkekse askere gidip gelmedikçe devamlı göz hapsinde olacak o. Takip edilecek.
Bayansa da mesela on sekiz, yani on sekiz ya büyüklük sayı. on sekizi geçmedikçe herkesi göz hapsine koyacaksınız. Ama erkekse de askere gidecek gelecek, ondan sonra serbestsin diyeceğim. Tamam sen tamam artık tamam yeter diyeceksiniz yani. Ve e, bir çocuk yüz yaşında bile olsa yine sizin çocuğunuz. Bunu da kimse unutmasın yani. Bir çocuk yüz yaşında da olsa, sen e, yüz elli yaşında da olsan o çocuk senin yine senin çocuğun yani. Adam Amerika'da bir videolara konu oluyor. Ee, çocuğu kanser hastası, çocuğunu devamlı hastaneye götürüyor. Kim götürüyor? doksan yedi yaşında babası götürüyor. Ve işte hız sınırını mı aşıyor, ne yapıyor falan. Ee, mahkemeye çıkıyor. Diyor ki ben e, oğlumu hastaneye götürüyordum diyor. doksan yedi yaşında adam araba kullanmak zorunda kalıyor falan filan. Ve tabii ki e, cezası affediliyor falan hakim tarafından. Videolara konu oluyor. Belki izleyen izlemiştir yani. Dolayısıyla yani şimdi diyelim ki siz çocuğunuzu evlendirdiniz, oğlunuzu, kızınızı, yine sorumluluğunuz bitmiyor yani tam anlamıyla. Ama hepten göz hapsi seviyesi mesela yirmi yaşından sonra biter. Sadece göz hapsi seviyesi. Ama baktınız ki bir süre haber alamadınız falan, yine takip edeceksiniz. Çocuk çünkü. Senin sorumluluğunda. Onun dünyaya gelmesine sen sebepsen, ölene kadar, sen kendin ölene kadar o çocuğa bakacaksın. Sorumlusun. Yani olay bu. Yani öyle çocuk hemen doğdu, tamam bitti, at sokağa, yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Dolayısıyla manevi olarak da öbür tarafta da e, bir sorumluluk sahibidir. E, sahibi olur bu tür olaylarda insanlar. O yüzden e, diyeceğim, dikkat etmek lazım bu konulara. E, çocuklarınızı özellikle yani on yaş altı çocuklarınızı daha çok göz hapsine koyun. Çünkü yürüyebiliyor, konuşabiliyor, bir yerlere gidebiliyor. Aynı zamanda kaybolabilir. Veya işte biri onu kandırıp yanında beraber götürebilir. E götürdü, ne oldu? Uçurumdan düştü. Koruyamadı. Götüren kişi koruyamadı. Ama götürmesine sen sebepsin. Olay bu. Olay bu. Veya dereye düştü. Veya işte bilmem nereye düştü. Örnek veriyorum tabii ki. Diyarbakır'da e, bilinmiyorum o ortamları falan. Uçurum var mıydı, işte dere var mıydı falan filan. Dereler de aranmış gerçi. E, yani e, Narin çoktan gömülmüş gözüküyor. Gömülmüş gözüküyor ve kazayla ölmüş gözüküyor. Tekrar diyorum, kazayla ölmüş gözüküyor. O yüzden e, bu tür olaylara dikkatli olmak lazım ve küçük çocuklarınızı e, emanet etmeyin. Yani çocuk silah gibidir. Silah emanet edilmez. Aynen. Yani kimseye emanet etmeyin. Kolay kolay kimseye güvenmeyin. Küçük çocuk bu yani. Küçük çocuk. Ha, emanet nasıl edersin? Sen bir yere gidersin, işin vardır. Vatandaş da evindedir. Evinin içinde bakar çocuğa. O zaman emanet edilir. Ama evin içinde bile bir kazaya uğrayabilir o çocuk. Yani başkası senin baktığın gibi bakamaz yani. Olay bu.
O yüzden mümkün mertebe ben şahsen e, küçük çocukların e, gerekirse elinize bağlayın yani. Kolunuza bağlayın yani çocuk. Çocuğun elinden bağlayın. Yani hani bu köpeklerin sırtından bağlanan böyle boğaz tasması değil de sırt tasması vardır. Bırakın insanlar dalga geçsin sizle. O çocuk kaybolmasından iyidir. Sırt tasmasıyla gezecekse öyle gezsin yani. Siz de belinize bağlayın onu. Ama en iyisi elinden tutmak yani. Elinden tutmak, kucağına almak veya aynı arabaya binmek veya bir yere beraber gitmek. Devamlı göz hapsi olacak. Böyle oldu mu ne olmuş oluyor? Bu tedbir oluyor. Tedbir senden, takdir Allah'tan. Kaza bela dünya tarihi boyunca devamlı olmuştur, olacaktır da. Ama sen tedbir alırsan ya Allah senin e, kaderine kaza yazmama ihtimalinin ayetini söylemiş yani. Ben kaderi insanların çabasına göre yaratırım. Ne demek bu? Sen çabalayacaksın, tedbirini alacaksın. Allah da ona göre sana e, kaza bela yazmayacak. Yani olay bu. Olay bu. Umarım yanılırım e, ve umarım e, Narin sağ salim bulunur ama benim gördüğüm, tekrar diyorum, e, kaza ölümü var. Kaza ölümü var, tecavüz yok, işte cinayet de yok, kaza ölümü gözüküyor. Bakalım hep beraber önümüzdeki günlerde ortaya çıkar, hep beraber görürüz. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın ve çocuklarınıza e, sahip çıkın. Göz önünden, göz hapsinden ve elinizi tutmaktan öte şey yapmayın. Ve gidip on tane birden, işte mesela bir çocuğunuz var, öbür çocuğunuz da ondan sadece bir yaş büyük. Bunu da olmaz. İkisi de çocuk. Hangisi birbirine abilik ablalık yapacak? Çocuklarınız arasında beş yaş olsun. Yani biri onu göz hapsine koyabilsin yani. Kendisi çocuk ama biri on beş yaşında, biri beş yaşında. Ondan on yaş büyük. on yaş büyük e, abi abla kardeşine çok iyi bir şekilde bakabilir. Anne e, baba gibi bakabilir. O yüzden e, birbirine yakın yaşı olan, ikiz olmadıkça çocuklarınız olmasın, hiç olmasın. Ama varsa ikiziniz var, ikisine birden e, çok güzel bir şekilde bakınız. Olay bu. Benim tavsiyelerim bunlar. Ha bir de şöyle bir şey var. E, bu define çubuğudur normalde. Mesela Narin'in bir elbisesi buraya koyuldu. Bu kağıt paraya da gider bu sayede. Bakın böyle kağıt parayı koyduğunuz zaman kağıt para neredeyse oraya gider. Mesela bakın buradan T ileride cüzdanda benim on lira illa vardır cüzdanda. Bakın böyle tutuyorum. Tutuyorum, bakın ikisi birden gidiyor. Dolayısıyla yani bu tür alantarama sistemi dediklerimiz define çubukların e, sapına Narin'in elbisesi, herhangi bir kullandığı elbisesi e, koyulursa, bir parça kesilip koyulursa e, bu define çubuklarının e, Narin'in gömüldüğü yeri bulma ihtimali yüksek. Olay bu. Sağysa da diyelim ki ben yanılıyorum, sağ, e, sağ olduğu yeri bulma ihtimali yüksek. Ama bu e, Birkaç şehir ötedeyse, başka bir yere kaçırıldı falansa o zaman e, zor yani. O zaman zor. O zaman zor ama yine yön verir yani çubuk. Çubuklar yön verir ne tarafta olduğunu. İşte bu tarafta güney mi kuzey mi falan filan büyük ihtimal yön verir. E, tabii ki e, kayıp arama konusunda define çubuklarını kullanmadım. Yalan yok. Hastalık tespitinde kullandım. E, ama e, define çubuklarını kayıp arama konusunda kullanmadım. Şimdi bana yakın olsaydı falan bakardım yani. Ama benim gördüğüm zaten ölmüş çocuk yani. Ölmüş, gömülmüş bile. Dediğim gibi kazaya kurban gitmiş gözüküyor. Yine ne diyelim? Allah bilir. Ve insanlar geleceği, geçmişi, şimdiki zamanı Allah bildirir ise insanlar bilebilir. Benim ne? Sarkaç bakımı. Ne yapıyoruz? Gümüş sarkaç yapıyorum. Kolye de yapıyorum aynı zamanda. Bununla baktım. Ve önceden ne vardı? Çelik sarkaç vardı. Bunu yine kullanıyorum arada bir. Ama şimdi gümüş sarkaç kullanıyorum. E, olay budur. Olay budur. Ve e, dediğim gibi e, benim e, bu konuda önümüzdeki günlerde bu bakımın doğru çıkıp çıkmadığını hep beraber göreceğiz. Ama mantık olarak bakarsanız mesela bir insan kayıpsa falan bir süre sonra kısa sürede yaşayan bir insan daha rahat bulunur yani. Birkaç güne bulunur. Şimdi bütün e, o bölgedeki jandarma, polis, işte bilmem birçok kişi onu arıyor, bulamıyor. Niye bulamıyor? Öldüğü için. Ve e, akrabalarının bir kısmı da bunu biliyor. Hepsi değilse de e, kazaya kurban gittiğini biliyor ve konuşmuyor. Olay bu. O yüzden bu tür olaylar insanlara e, şey olsun, e, örnek olsun. Çocuklarınızı göz hapsinden çıkartmayın. Yani bırakın insanlar gülsün size, kelepçeyle gidin yani. Ne yaparsanız yapın. Ama çocuklarınızı göz hapsinden e, çıkartmayın. E, küçük çocuk yani bu. Ben hatırlıyorum, çivi sokmuştum şeye küçük çocukken. Elektrik kısmına şartel atması ölmüştüm şu anda. Çocuk yani bu. Çocuk prize çivi sokar. Soktum yani ben hatırlıyorum yani ben. Şartel atması şu anda jetali mortali olmuştu. Dolayısıyla çocuklar çok tehlikeli. Her şeyi yapabilirler. Bir çocuk sahibi oluyorsan yani onun koruması olacaksın adeta. Yakın koruması. Nasıl Tayyip'i işte bin kişi bin beş yüz kişi koruyor. Hesaplarına ecelden korkmuyor. Kefeniyle yola çıktı falan. Ama e, helikopter ayrı yani. Ayrı ayrı peşinde ambulans geziyor. Zırhlı araçlar bilmem neler. Zırhlı Mercedes'lere giriyor falan filan. Hem de korkmuyor ama. Korkmuyor. Bir de o korumaları e, sanki çok büyük bir şeymiş gibi mafya müzikleriyle yayınlıyorlar. Yani e, ama e, kişiyi e, ecel <laughs> geldikten sonra ne olur? Bir kalp krizi. Kalp krizinden korumalar koruyabilir mi? Koruyamaz. Bu da böyle bir şey. Ama sen tedbirini alacaksın tabii ki. Ama tedbiri de abartırsan, devlet parasından yersen Türkiye'de işte bir ekmek on lira olur tabii ki. Enflasyonda uçar tabii ki. Olay bu. O yüzden e, ne diyelim?
<clears throat> Tedbir e, alacağız diye tedbiri abartmanın da bir anlamı yok yani. Mesela diyelim ki maddi durumunuz var. Bir çocuğa otuz tane bakıcı <laughs> tuttunuz. Tedbir ya. Hiçbir şey olmasın. O düşeceği varsa yine düşer yani. Ama nedir? E, kaybolmaz mesela otuz tane bakıcı olsa. Ama abartmanın da anlamı yok. Olay bu. Ve e, <clears throat> şu anda Medyum Kaan bir şeyler falan dedi. Yani Tayyip Erdoğan ve Hakan Fidan'a suikast düzenlenebilir. Biri link attı bana. Bir izledim biraz. Çoğunu izledim daha doğrusu ama hepsini izleyemedim. E, Tayyip Erdoğan ve Hakan Fidan'a birileri e, suikast düzenleyecek gözüküyor Medyum Kaan'ın dediğine göre. E, eğer böyle bir şey olacak gibi çok dikkat etsinler falan filan dedi. Böyle bir şey de olabilir. Ama e, korumalar ne yapar? Bir yere kadar koruyabilir kişi. Kişinin eceli geldiyse kişi e, gider yani. Ve e, şimdi bunlar devleti teslim et, e, temsil ettiği için tabii ki bir insan gidecekse seçimle gitsin yani. Hakan Fidan'la Tayyip de seçimle gitsin tercihimizdir. Ama bir insanın e, görevi başında öldürülmesi de e, bizim üzülürüz yani, kim olursa olsun. Kim olursa olsun. Oy vermediğimiz insanlar bile olsa e, tabii ki e, P K K'ya tarihin en büyük tavizini veren iki kişi olduğu için, ben de çok ciddi bir vatanperver biri olduğum için, e, ne derler ona? Vatanperver biri olduğum için, e, milliyetçi biri olduğum için e, kendilerini ikisini de sevmem. İkisini de sevmem ama tabii ki tedbirlerini alsınlar. Tedbirlerini alsınlar. Bilmiyorum İsrail mi, Mossad mı bir şeylerin peşinde falan filan bilemiyorum ama e, Medium Kaan'ın videosuna daki o öngörüye katılıyorum. Bir şeyler olacak. Bir şeyler olacak. Ama benim öngörüme göre de Tayyip Erdoğan'a e, silahlı değil e, bir linç girişimi tarzı bir saldırı olacak. Düşecek falan, işte kafası yere vuracak falan filan, öyle yaralanmalar olacak. Altı tane koruma yaralanacak falan. Çok önceden senelerdir demiştim öyle bir şey. Yani ben silahlı bir saldırı görmüyorum Tayyip Erdoğan'a. Ama olursa da e, Tayyip Erdoğan büyük ihtimal kurtulacak yani o saldırıdan kurtulacak. Tayyip Erdoğan kanser metastasıyla ölecek. Benim öngörüm de bu. Şimdi Medyum Kaan ve Can Aydoğmuş da e, öngörülerimiz örtüşüyor genel anlamda ama hepsi örtüşecek diye bu kural yok. Ve bu e, Narin konusunda da dediğim gibi e, maalesef ölü gözüküyor. Ve kazayla ölmüş gözüküyor ve kazaya da başkası da sebep olmamış yani. Ama onun yanındaki e, yanındaki e, kişi ne diyeyim e, beraber gittiği için, kendini sorumlu tuttuğu için işte başın belaya girmesin hesabı ne yaptılar? Orada bir yerde gömdüler kızı.
Gömdüler kızı ve e, ben şimdi buradan de Diyarbakır'a falan filan gidemem ama bu e, Diyarbakır'daki kişiler Narin'in e, ailesine gidip ondan böyle bir herhangi bir kullandığı bir penye menye, penyenin kenarını kessinler rahat kullanım falan için. İkisi, hatta iki çubuğa da böyle çubukların saplarına koysunlar. Madde maddeyi çeker mantığıyla bakarsak Narin'in e, gömüldüğü yeri veya sağ ise e, olduğu yeri bulma ihtimalleri var. Tabii ki bu da yüzde yüz kesin diyemem. Onu bir denesinler diyorum. Hadi bakalım gerçekten bu sefer iyi günler. Kendinize iyi bakın. Çocuklarınızı göz hapsinden ayırmayın.